Bütün kurumları, bütün bakanlıkları çok hummalı, topyekun bir mücadele var. İnşallah bu beşinci gününde, sel afetinin beşinci gününde yaraları sarmaya başladık. Ee, önemli merhaleler, önemli aşamalar kaydettik. Yine üzerine koyarak devam ediyoruz. Bugün de Ayancık'ta e, önemli bir köprünün e, inşallah akşama doğru imalatını bitirmiş olacağız. Yine normal e, vatandaşımızın ihtiyacı olan, önemli olan e, Ayancık şehir geçişini sağlamış olacağız. Yine e, Çatalzeytin <clears throat> Türkiye arasında da ulaşım aksamıştı biliyorsunuz. E, oranın geçişini de inşallah yarın itibariyle tamamlamış olacağız. Tabii bunlar geçici köprüler, geçici e, projeler. İnşallah bu ihtiyaçları karşıladıktan sonra kalıcı, kuvvetli, e, sağlam projelerimizi de en kısa zamanda yapıp bitireceğiz. Bölgeyi eskisinden daha iyi hale getireceğiz. E, bölgede sel afetinden mağdur olan bölgelerde yani devletin millet kayanışması, dayanışmasının en güzel örneklerini veriyoruz. Bütün S T K'lar, gönüllüler, belediyeler topyekun bir mücadele içerisindeyiz. İnşallah el birliğiyle bu zorlukların da üstesinden geleceğiz. Ee, İnşallah böyle afetleri bir daha yaşamayız. Ama böyle bir olası afet durumlarında da yapacağımız işler belli. Afetin beşinci gününde hayatı normale döndürmenin büyük çabası içerisindeyiz. Büyük merhaleler kaydettik. Elektriği, suyu bir taraftan bağlıyoruz, bir taraftan ulaşım yollarını sağlıyoruz. Bir taraftan tabii bu beş günlük süre içerisinde hem havadan hem karadan çok önemli gelişmeler yaptık. Sırf vatandaşımızın ihtiyaçlarını, taleplerini, isteklerini karşılama doğrultusunda hem helikopterlerimiz, hem arabalı vapurlarımız, hem karayolları, D S İ, İller Bankası, AFAD, yani adını sayamadığımız kurumlarımın hepsi, kurumlarımızın hepsi gönüllülük esasıyla cansiperhane çalışıyorlar, çalışmada devam ediyorlar. İnşallah bunları da kısa süre üstesinden geleceğiz. Hep birlikte bölgedeyiz. Buralı normal hayatı normale döndürdüğümüzde ancak buradan ayrılacağız. İnşallah sizler de bizlerle beraber bu zorlukların içerisindesiniz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. İnşallah gelişmeleri siz de göreceksiniz an be an. Sağ olun, var olun.